Talep yüksek olduğundan dolayı sürekli kiralar yukarı doğru gidiyor. Şimdi iki bin yirmi üçte bu kadar hızlı artışlar olur mu? Pandemiyle beraber tedarik zincirlerinde çok ciddi bir değişim oldu. Çok ciddi bir şekilde gıda fiyatlarında ve enerji fiyatlarında yükselişler başladı. Fakat Türkiye'de bir de bunun üzerine seçimden önce bir kere daha asgari ücrete zam gelebilir diye düşünüyorum. Almanya'da çalışan bir insanla e, Türkiye'de çalışan bir insan eğer aynı işi yapıyorlarsa farklı ücret almalarının manası ne olabilir? Ve maalesef Elon Musk gibi insanlar da bu çabuk zenginleşme yolunda insanları cesaret verdiler. Hatta cüretlendirdiler. İkisinin arasında ciddi bir fark var. Çünkü cesarette biraz akıl var, cürette yok. En uzak mesafe ne Hint Okyanusu'nda, ne Everest tepesinde, ne de gökteki yıldızlarda en uzak mesafe birbirini anlamayan iki kişinin arasında demiş. Tabii. Öncelikle İstanbul Topkapı Üniversitesi'nin rektörü olarak tüm izleyicileri selamlıyorum. Türkiye'deki gelişmeleri anlayabilmek bazen dışarıdan bakanlar için kolay olmayabiliyor. Ancak durum şu, e, Türkiye'de e, konut fiyatları çok hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. iki bin yirmide yani pandemide dünyanın üçüncü en hızlı konut fiyatları artan ve kiraları artan ülkesiydik. Şimdi birinciliğe oturduk. E, bunun sebeplerinden bir tanesi şu, inşaat maliyetleri o kadar hızlı gidiyor ki inşaat maliyetlerinin hızı karşısında konut arzı artmıyor. Konut arzı artmayınca talep yüksek olduğundan dolayı sürekli kiralar yukarı doğru gidiyor. Bununla alakalı e, Türkiye Cumhuriyeti hükümeti haklı olarak bir müdahale yapmak istedi. Almanya'da yapmak istedi biliyoruz. Çünkü Almanya'da, Türkiye'de konut fiyatlarının yükselmesinden rahatsız olunuyor. Almanya'da ve Türkiye'de. E, bir e, tavan fiyatı koymaya kalktılar. E, fakat bu çok başarılı olmadı. Çünkü ev sahipleriyle kiracılar kendi aralarında anlaştılar. Ancak ben size kendimden örnek vereyim. İstanbul'da Beşiktaş gibi merkezi bir ilçede oturuyordum. dokuz bin lira kira veriyordum. Benim boşalttığım evi yirmi beş bin liraya hemen tutuverdiler. Çok da fazla değil, üç beş ay evvel bahsettiğim durum. Şimdi enflasyon tabii yüzde seksen civarında dolaştığı için ev sahipleri mağdur olmamak amacıyla devletin öngördüğü ya da talimatlandırdığı bu yüzde yirmi beşi değil, kiracı ile beraber aralarında pazarlık ederek minimum yüzde elli civarında bir kira artışında anlaştılar. Şimdi iki bin yirmi üçte bu kadar hızlı artışlar olur mu? Elbette olmaz. iki bin yirmi iki baz etkisiyle de enflasyonun yavaşladığı bir yıl olacak ama ben yine de kiraların hani düşeceğini zannetmiyorum ya da düşüş hızının çok yavaşlayacağını zannetmiyorum. Yine minimum yüzde elli kira artışlarıyla yola devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Enflasyonun başlıca sebepleri hocam.
Enflasyonun başlıca iki tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi pandemiyle beraber tedarik zincirlerinde çok ciddi bir değişim oldu. Artık uzaklardan tedarik etmek imkanı pek kalmadı. Çünkü konteyner fiyatları beş yüz dolardan on üç bin dolara gitti biliyorsunuz. Neredeyse bir konteynerin içine koyduğumuz mal konteynerin kendi fiyatından ucuz hale gelmişti. E, ikincisi de Rusya-Ukrayna kriziyle beraber e, çok ciddi bir şekilde gıda fiyatlarında ve enerji fiyatlarında yükselişler başladı. Fakat Türkiye'de bir de bunun üzerine e, uygulanan para politikası sebebiyle çok hızlı yükselen enflasyon da var. Bunu söylemem lazım. Yani yurt dışından kaynaklanan enflasyon Türkiye'deki enflasyonun yüzde kırkını kırk beşini oluşturuyor. Geri kalanını Türkiye'deki para politikası uygulamaları ve maliye politikası uygulamaları oluşturuyor desem yanlış olmaz.
TÜİK enflasyon verisiyle gerçek enflasyon rakamları arasında fark var mı hocam?
Şimdi burada biraz mantıklı konuşmak lazım. Sonuçta ben bilim insanıyım. O yüzden Avrupa'daki arkadaşları da gayet iyi görüyorum. Onlarla konuşuyorum. Şimdi bir resmi enflasyon var. Bir de vatandaşların dünyanın herhangi bir yerinde alışveriş ederken hissettikleri hayat pahalılığı var. Hayat pahalılığıyla enflasyon birbirinden ayrı şeyler. Enflasyon, resmi enflasyon içinde dört yüz civarında, belki biraz daha fazla kalem, mal veya da hizmeti ondan sonra barındırıyor. Yani bu mal ve hizmetlerin hepsini biz kullanmıyoruz ama böyle bir endeks belirleniyor. Fakat hayat pahalılığı böyle değil. Hepimiz yirmi beş otuz tane mal ya da hizmet üzerinde ne yapıyoruz? Yaşıyoruz ve paramızı buralara harcıyoruz. Buradaki fiyat artışları haliyle resmi enflasyondan daha yüksek oluyor. Mesela Eurostat'la Avrupa Komisyonu'nun ortak çalışması bize gösteriyor ki Avrupa'daki enflasyon oranları da e, vatandaşın yaşadığı enflasyonu yansıtmıyor. sekiz puan fark var. Fakat Türkiye'de biraz daha fazla. Çünkü Türkiye'de e, Devlet İstatistik Enstitüsü, bugünkü ismiyle TÜİK, e, bir rakam açıkladığı zaman bir başka taraftan da hayat pahalılığı endeksi açıklanıyor ve bunların arasında bazen yüzde elli civarında fark olabiliyor. Yani seksen açıklanan bir enflasyon hayat pahalılığı olarak yüzde yüz yirmi gibi yansıyor. E, ve kafada bir sürü çelişki de var. Mesela enflasyon beklentileriyle devletin e, vergilere veya başka kesintilere uyguladığı e, zamlar, fiyat artışlarıyla beklentiler uyuşmuyor. Mesela yüzde yirmi enflasyon bekliyoruz biz gelecek sene dendiği zaman, o zaman niye bazı vergiler, kesintiler ve devletin aldığı harçlar hani çok ciddi oranlarda arttırılıyor? Demek ki devlet kendi söylediğine mi inanmıyor gibi de bir intiba oluşuyor. Bu da yanlış bir şey. O yüzden e, tabii ki doğrudur. Devletin resmi rakamlarıyla vatandaşın hissettiği enflasyon arasında sadece Türkiye'de değil, dünyada her yerde fark var. Türkiye'de biraz bu fark biraz daha açık desem hani dürüst davranmış olurum.
Asgari ücret zammı ve yeni yılda olası senaryolar ne hocam?
Tabii güzel bir soru bu. Asgari ücret e, dünyada en çok herhalde Türkiye'yi ilgilendiren bir mesele. Çünkü O E C D verilerine göre Türkiye'de çalışanların neredeyse yüzde kırk iki nokta altısı asgari ücretle çalışıyor. Şimdi tabii ben sanayici arkadaşlarıma soruyorum ya gerçekten sizde bu kadar asgari ücretli çalışan var mı diye. Bana cevap yo hayır Emre Hoca öyle bir şey yok. Ee, yani biz dört beş kişi çalıştırıyoruz diyor. Demek ki ülkede e, çok ciddi emek istihdam eden, yani makinelerle değil emekle devam eden bazı sektörler var ve ücretlerin resmi kısmı asgari ücret tarafında ödeniyor, geri kalan kısmı da açık hesapta ödeniyor. Tabii bir Avrupalı'nın bunu anlaması çok zor. Çünkü kayıt dışı gelir olmadığı için kayıt dışı gider yapmayı da bilmiyor birçok Avrupalı arkadaşımız. Fakat Türkiye gibi ülkelerde hala bir kayıt dışılık var. Özellikle inşaat faaliyetinden turizm faaliyetine, tarımdan tutun da bazı sanayi kollarında kayıt dışılığın olduğunu biz biliyoruz. Demek ki ücretlerin kayıtlı kısmı asgari seviyeden veriliyor. Kalan kısmı da açık hesap olarak nakit yahut da başka türlü e, yöntemlerle e, çalışanlara ödeniyor. Fakat şunun altını çizmek istiyorum. Enflasyonla mücadelede vatandaşı fiyat artışlarını ezdirmemek için sürekli olarak ücretleri arttırdığınız zaman maalesef enflasyon yapışkan hale geliyor ve direniyor düşmeye. O yüzden ben her zaman şunun altını çiziyorum. Enflasyonu ilk önce düşürmek ve insanların gelirlerini bu şekilde arttırıyor olmak gerekir. Fakat enflasyonu düşürmeden gelirleri arttırdığınız zaman enflasyon yükselmeye devam edeceği için artırılmış olan gelirin hiçbir anlamı kalmayacak. O yüzden Türkiye'deki asgari ücret meselesi yumurta tavuk, tavuk yumurta ilişkisi gibi zincirleme ve e, maalesef bu vicious circle dedikleri, yani İngilizce e, bir fasit daire şeklinde devam ediyor. Bakalım ne olacak, ben de bekliyorum. Seçimden önce bir kere daha asgari ücrete zam gelebilir diye düşünüyorum.
Kripto paralar son durumları, gelecekte kripto paraları neler bekliyor hocam?
Şimdi kripto para adı üzerinde merkeziyetsiz sistemlerle üretilmiş bir değiş tokuş değerleri. Bunların resmi e, kurumların ürettiği parayla karşılaştırılmasını çok doğru bulmuyorum. Ancak alışveriş değeri olarak kullanılmasını canı gönülden istiyorum. Çünkü Almanya'da çalışan bir insanla e, Türkiye'de çalışan bir insan eğer aynı işi yapıyorlarsa farklı ücret almalarının manası ne olabilir? Ancak ve ancak iki ülke ekonomisi arasındaki farktan kaynaklanıyor, değerlerden kaynaklanıyor. Ancak alın teri aynı.
Aynı saatte çalışıyorlar, aynı yükü kaldırıyorlar, aynı işi yapıyorlar, aynı mesai yapıyorlar. Hatta Türkiye'de biraz daha fazla çalışılıyor. Peki niye farklı ücret alıyorlar dersek, belki kripto paralar bu blok zincir mekanizması sayesinde e, bu e, adaletsizliği diyelim ortadan kaldıracaklar. Ama hemen yanlış anlamayın yani. Alman arkadaşlar da diyecekler ki ya biz boşuna mı çalıştık bu kadar? Yani katma değer yarattık, müzik dedik, sanat dedik, spor dedik, kültür dedik. Ondan sonra yaratıcılığı e, destekledik. Ya tabii ki biz Türkiye ekonomisinden daha iyi durumda olacağız. Ben ona bir şey demiyorum. Ancak e, kişilerin verdiği emek yapılan iş e, açısından bakıldığında birbirinden farklı gelirler almalarının çok manası olmadığını, hele ki dış uzaya açılacağımız Mars'a iki bin otuzda bir misyon göndereceğimiz gerçeği altında bakıldığı zaman e, bunun biraz absürt olduğunu da e, ortaya koymak istiyorum. Yani dünyadaki e, eşitsizlikleri ortadan kaldıracak şekilde kripto paralar yayılabilirdi. Ama öyle olmadı. İnsanlar açgözlü olduğu için çabuk zenginleşme yoluna gittiler. Ve maalesef Elon Musk gibi insanlar da bu çabuk zenginleşme yolunda e, insanları cesaret verdiler. Hatta cüretlendirdiler. İkisinin arasında ciddi bir fark var. Çünkü cesarette biraz akıl var, cürette yok. Cürette dümdüz gidildi ve peşine takılan birçok insan Elon Musk'ın büyük zararlar ettiler. Yani kripto paralar büyük, muazzam zirveleri gördü. Ardından da çok ciddi şekilde şelale düşüşü dediğimiz bir düşüşle aşağı doğru indi. İnsanların tasarrufları eridi, servetleri eridi. Yani kardan zarardan bahsetmiyorum. Yani paralar gitti. Paraları kalmadı. Arabasını satıp kripto para alanlar bile buharlaştığını gördüler servetlerini. O yüzden bu bir değiş tokuş aracı olarak kullanılacaktı. Bir zenginleşme aracı olarak değil. Fakat yine insanlar açgözlü tabiatlarını ortaya çıkardılar ve belki de kripto paraların, bu merkeziyetsiz paraların dünyaya hakim olmasını, adaletsizlikleri giderecek özelliklerini ortaya çıkarmasını bir elli yıl geciktirdiler diyebilirim.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım sözü ne anlama geliyor hocam? Ne demek istemiş oldu?
Şimdi Sayın Bakanı ben e, Twitter'da ne demek istediğini tercüme ettim. E, onu söyleyelim rahatlıkla. Şimdi Sayın Bakan şunu diyor. Bugün neoliberalizm dediğimiz şey liberal iktisattan zaten kopmuş durumda. Şimdi liberalizmi bir hatırlayalım. Birincisi biliyorsunuz demokrasi halkın gücü, fakat liberalizm de hukukun üstünlüğüdür. Hukukun üstünlüğüyle pekişmemiş bir halk egemenliğinin sadece seçimli demokrasi olacağı ortada.
Yani demokrasiyi sadece seçimle tarif eden bir rejimden bahsediyoruz ve dünyada yayılmakta. Sayın Bakan da diyor ki zaten serbest demokrasi kalmadı, serbest piyasa da kalmadı. Habire müdahale ediliyor. Neoliberal iktisat bu haliyle zengini daha zengin, fakiri daha fakiri yapıyor. Biz buna bir reçeteyle müdahale etmek istiyoruz. Ama ben Sayın Bakan'ın buraya kadar haklı buluyorum. Fakat ortaya koyduğu reçetenin heterodoks olduğu konusunda şüphelerim var. Yani ortodoks reçeteler kabul ediyorum, klasiktir, her ortama uymaz, arzu edilen efendim şeyi vermez, sonucu vermez ama yani her ortodoks olmayan uygulamaya heterodoks ismi ben koymam. Ben bilim insanıyım. O yüzden şimdilik Sayın Bakan'ın ortaya koyduğu faizi düşürerek enflasyonu yükselten, dövizi e, fırlattığı için enflasyonu körükleyen, maalesef e, dövizin yükselmesine rağmen ihracatı ondan sonra coşturmayan ve dış ticaret fazlası verdirmeyen bu politikanın şimdilik anti ortodoks olarak adlandırılması gereğini düşünüyorum. Çünkü bir çözüm ortaya koymadı bu proje. Yani Sayın Bakan'ın ortaya koyduğu bu model şu ana kadar, bakın diyor, biraz sabırlı olursak belki olur. Ben çünkü hiçbir şeye olmaz diyen bir insan değilim ama şu ana kadar bir iktisat bilimcisi olarak diyorum ki hükümetimizin ortaya koyduğu reçete olumlu bir sonuç yaratmadı. Ve enflasyon düşecekse baz etkisi sebebiyle düşecek. Faiz düştü diye düşmeyecek. O yüzden her e, ortodoks olmayan reçeteye heterodoks ismi koymam ben. O yüzden Sayın Bakan'ın iyi niyetli bu cümlesini alıyorum, kenara not ediyorum ama henüz kendi yazdığı ve kendisinin de içinde bulunduğu hükümetimizin yazdığı bu reçetenin bir olumlu sonuç verdiğini düşünmüyorum.
Teşekkürler hocam. <clears throat> Yunanistan meselesi hocam.
Şimdi <clears throat> bakın, Yunanistan'la Türkiye arasındaki meseleyi yabancı e, yani Almanya'da Almanca konuşan kıymetli dostlarımızın şu şekilde anlaması lazım. Bir Osmanlı İmparatorluğu vardı ve e, biliyorsunuz hürriyet ve bağımsızlık akımları Avrupa'da yayılmaya başlayınca e, Yunanlılar da tabii ki ayaklandılar normal olarak ve e, Osmanlı'dan koptular. Sonra Osmanlı'nın son zamanlarında e, Yunanlı e, ondan sonra e, komşularımız e, dediler ki bir de Türkiye'yi işgale kalkalım biz dediler ve bunun arkasında da İngiltere vardı. E, ve Gerçekten bir işgal gerçekleştirdiler ve şu an kendilerinin söylemekte olduğu aslında tarih tezlerinin aksine e, kayıtlı kuyutlu olarak bakıldığımızda Anadolu'da e, çok ciddi bir katliam gerçekleştirdikleri, büyük bir mezalim gerçekleştirdikleri ortada. Ankara'ya kadar geldiler. Ankara'da da e, e, bir başka hükümet vardı. İstanbul'daki hükümeti e, saymayan Kurtuluş mücadelesini başlatmış ve bunun da başında e, Mustafa Kemal Atatürk vardı. E, Yunanlı arkadaşların unuttuğu şey, e, Osmanlı Devleti'nin en kıymetli subayları Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştiriyordu. Çünkü daha okulda okurken savaşmak zorunda kalmışlardı. Tabii Yunanistan'da da bu işgalin uzaması ve ters gitmesi sebebiyle ayaklanmalar oldu. Yönetimler değişti. Sonuçta e, Ankara'dan geri püskürte, geri püskürtmeye başladı Türk ordusu, Kurtuluş ordusu Yunanları ve İzmir'den denize döktü. Kusura bakmayın, denize döktü kelimesini kullanıyorum. Gerçekten böyle oldu diye. Yoksa bugün arkadaş olduğumuz Yunanları kızdırmak için bunu söylemiyorum. Yani on dokuzuncu yüzyılda itibaren yirminci yüzyılın başına kadar toprak kaybettiğimiz Yunanlara karşı kendi topraklarımızı geri aldık. Kurtuluş mücadelemizi başardık. Ama Yunanlar gibi yapmadık. Yani durup dururken bir de Yunanistan'ı işgal etmeye falan filan kalkmadık. Ondan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh felsefesini benimseyerek ne yaptık? Lozan barış görüşmelerinde ülkemizin hudutlarını belirledik. Buraya kadar iyi. Ve orada Ege'nin sularında neler olabileceği yazılı. Yani ilk bunu ihlal eden kim? Yunanlılar. Yani dediler ki biz bunu saymıyoruz. E kardeşim, anlaşmaya imza atmışsınız. Neyi saymıyorsunuz? Yani dolayısıyla orada gözlemci olarak bulunmuşsunuz vesaire vesaire. Şimdi ikincisi, bu iki ülke arasında çok ciddi ortak değerler, ortak kültür, ortak anlayışlar var. Farklı dinler olabiliriz. Ama hemen hemen birbirimize benziyoruz. Hele Ege'nin iki yakası birbirine benziyor. Şimdi ben size çok önemli bir şey söyleyeyim. Yaşımda var, fena değil, elli üç, yani bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nı da hatırlayan bir kişi olduğum için küçükken, e, iki tarafın kavga etmeye çok niyeti yoksa bir şey olmaz zaten. İki taraftan bir tanesinin kavga etmeye niyeti var, diğerinin yoksa yine bir şey olmaz. Ama iki tarafta kavga etmeye niyetlenirse çok kötü olur. O yüzden biz şunu anlamıyoruz. Biz Türkler olarak Yunanlara korkak demedik. Hatta onurlarına düşkün insanlardır da dedik. Yunanlarla alakalı kötü bir şey kullanmıyoruz. Bugün sokaklarda çevirdiğiniz zaman Yunan müziği çalan restoranlarımız var. Aynı zamanda Rum kardeşlerimiz var. Türk olup Rum burada yaşayanlar, bağrımıza basıyoruz. Ben bizatihi şu an bir e, Rum Vakfı'nın e, binası içerisinde kirada olan e, bir kişiyim. Yani gördüğünüz gibi şu gör, güzel bina e, bir Rum hastanesinin, bir Türk Rum hastanesinin içindeyim. Ve çok da seviyoruz birbirimizi. Yani Yunanları da seviyoruz. O yüzden hükümetlerin arasında bu tip gerginlikler olur. Sadece bizi izleyen Almanya'da eğer yine Yunan asıllı arkadaşlarımız varsa hani çok da kafaya takmayın böyle şeyleri. Tamam mı? Ondan sonra biz yine sulh oluruz. Çünkü bizden mantıklı insanlarız. Yani Yunanlı vatandaşlarla Türk vatandaşlar önünde sonunda mantıklıdır. Ve olmuş bazı şeyler tarihte elbette e, biz de çok acı çekmişiz. E, büyük ihtimalle Kurtuluş Savaşı sonrasında e, kendini Türkiye'ye ait olduğunu hisseden ama çekinceleri sebebiyle Yunanistan'a e, göç etmiş olan ve orada çok e, üzülen insanlar da vardır. Ama tarihte bunlar hep yaşanıyor maalesef. E, ancak Türkiye'nin de bir ölüm kalım mücadelesi verip bağımsızlığını ilan ettiğini ve yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle beraber Atatürk'ün yolunda yürüdüğünü unutmayalım. Bugün baktığımızda Yunan ordusu savaşı kaybettiğinde Mustafa Kemal Atatürk yerdeki Yunan bayrağını kaldırıp hiçbir ülkenin bayrağı yerde kalmaz diyen bir liderlik örneği göstermiş bir kişidir. Aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'ndan hemen sonra Yunan hükümetinden de yani Yunan devlet başkanlarının da e, iki ülke arasındaki münasebeti iler, ilerletmek isteyen e, hareketleri oldu. Yani öyle bir ezeli ebedi düşmanlık icat etmenin gereği yok. O yüzden Türk-Yunan meselesine ben bir Türk vatandaşı perspektifinden, biraz da tarihi bilen bir insan perspektifinden bakmak istiyorum. Bu düşmanlığın iki tarafa da faydası yok ama şunu söylemem lazım. Yani Yunanistan'da ne zaman bir seçim olsa veya Yunan hükümeti bir sıkışsa sürekli bir Türk düşmanlığı pompalıyor. Ama biz de bu arada yani tatillerimizi Yunan Yunanistan'da geçiriyoruz. Bir tane de Yunan vatandaşı gelip bize kötü bir şey söylemiyor. O yüzden herkes bir böyle değerlendirsin. Daha bu krizin en yüksek noktasında ben Selanik'teydim. E, Selanik'te yolda Türk olduğumuz zaten anlaşılıyor konuşmalarımızda. Hiç bir, bir tane e, bir e, kötü olaya, bir olumsuzluğa rastlamadığım gibi bir de dostane herkes birbirine sarılıyor. Demek ki biraz bu iş abartılıyor. O yüzden e, özellikle Yunan hükümetinden e, ricam böyle seçim olduğu zaman hani bu işleri böyle sıkıştıran, böyle aşırı milliyetçiliği ortaya çıkaran unsurları e, ondan sonra çok fazla konuşmasınlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizim burada da hemen ayranı kabarıyor insanların. Yani çünkü Türkler de Yunanlar gibi onurlarına düşkün insanlar. Oradan bir laf atılınca buradan da misliyle laf geliyor. O yüzden bu şeyin bir kimseye bir faydası yok bu gerginliğin. Onu söylemek istiyorum.
Ece Seçkin'le yaptığınız düeto ve bilinen rektör imajının değişmesi hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Ne söylemek istersiniz?
Bence bilinen rektör imajında bir değişiklik yok. O benim eski müzisyenliğimle alakalı. Yani e, bugün baktığımızda fizikçi rektörler var. E, ondan sanatçı Rektörler var. Ben de müzisyen rektörüm. Ben sporcuyum normalde. Bir de şey, tenis de oynuyorum öğrencilerimle. E, şarkı da söylerim. E, ama bu karşımızdaki yani şöyle kitleyle saygımızı azaltmaz. E, ondan sonra ama arttıracak da bir unsur değil. Ama şöyle bir şey. Genellikle e, rektör hocalar e, kalabalık, e, ondan sonra nüfuslu, e, özellikle hem akademik hem idari personel hem de öğrenci o kalabalık yerde olduğu için herkesle e, nasıl diyeyim ilgilenemiyorlar haklı olarak. Onların da çok işleri var. Fakat bizim kampüsümüz demin de bahsettiğim gibi çok sempatik, ondan sonra herkesi bir anda görebileceğimiz bir kampüs olduğu için bu fırsattan yararlanıyoruz. Herkesi belli bir noktada toparlayabiliyoruz. Sonuçta on üç bin beş yüz öğrenci var burada ve on üç bin beş yüz öğrenciyi bir bahçeye toparlayacak kadar da tesisimiz var. Yani güzel konser verebiliyoruz. Buraya gelebiliyorlar bir stadyum gibi. E, hepsiyle de konuşabiliyorum. Ayrıca benim kapım da açık olduğu için öğrenciler bana rahat rahat gelebiliyor. Farklı bir rektör imajı çizdiğimin farkındayım. Fakat bu diğer rektörlerimizin e, nasıl diyeyim e, yüzlerinin soğuk olduğu anlamına gelmiyor. O, yani Türkiye'yi her yerde dolaşıyorum. Birçok rektör meslektaşımla e, konuşuyorum. Onlar da mu- muazzam sevgi dolu. E, ona, özellikle birçoğunu söyleyeyim. Hepsini bilmiyorum tabii, tanımıyorum ama yani hangi üniversiteye gitsem çok öğrencilere sevgi dolu, e, iyi niyetle yaklaşan, onların e, dertlerini çözmeye çalışan, yardımlarına koşan rektörlerimiz var.
Twitter biyonuzdan, biyografinizden biraz bahsedebilir misiniz? Başlıklarınızdan.
E, yani tabii şey var, orası, orada benim ufak bir hayat hikayem var. Yani tenisçi olduğum, sporcu olduğum, rockçı olduğum, ondan sonra e, aynı zamanda bir e, spor sever, sanat sever olduğum, kitap okuduğum, kitaplar yazdığım. E, dolayısıyla burada Twitter'da e, öyle yazıyor. Hatta geçenlerde şöyle bir şey oldu. E, ben iki bin on sekiz, on dokuz ve iki bin yirmide bir daha yapılmadı galiba o anket. İnf-, e, influencer ekonomistler kimlerdir deyince on üçüncü sıraya kadar yükseldim ben dünyada. Fakat bunu Türkiye'de yanlış anlamışlar. Hani en iyi ekonomist değil, influencer ekonomist. Yani oradan işte benim yazdığım kitapların e, işte detayından girmişler, eleştiriler falan yapıyorlar. Twitter biraz e, nasıl diyeyim, değişik bir mecra. E, Twitter'da insanlar e, bazı isimlerin arkasına saklanıp e, haset gösterebiliyor, kinlerini, nefretlerini gösterebiliyorlar. Ama ben cevap yazmıyorum çoğunlukla onlara. E, dediğim gibi belli bir yerlerde yükseldiğiniz zaman, belli bir yerlere geldiğiniz zaman e, maalesef e, Twitter üzerinden hakaretler, saldırılar, e, ondan sonra beddualar, küfürler, her şeyi görüyorsunuz. Ama evet, çok şükür işte ben iki yüz elli bin civarında takipçim var. Kim bilir o ses sanatçıları, şarkıcılar, ona sporcular kim bilir nelere maruz kalıyorlar. Yani ben onu işte görmek istemiyordum. Kendim yönetiyorum sosyal medya hesaplarımı. Kimseye bir danışmanım yok. E, sadece İnternet sitemde çok sayıda makale, çok sayıda rapor olduğu için onu bir profesyonel firmaya verdim ki hani web sitem düzgün gözüksün. Hani bir şeyler aramak isteyenler çok rahat bulsun diye.
Gençler hakkında yaptığınız açıklamalar var.
Tabii şimdi bizi izleyen Alman arkadaşlarımız Türklerin çok farklı olduğunu zaten biliyorlar diye tahmin ediyorum. Şimdi biz de e, Avrupalı ailelerden farklı olarak neredeyse otuz yaşına gelmiş bir e, kişiyi, erkek ya da kadın, hala ailesinin böyle koruması ve kollaması e, şeklinde bir yaklaşımımız var. Bunun bir kısmı e, biz çektik onlar çekmesin bu kadar derdi. Diğer kısmı da e, aslında gücü elden bırakmama hevesi. Yani anneler ve babalar kendilerinden daha güçlü çocuklar görmek istemiyorlar. Sadece güçlü çocuklar görmek istiyorlar. O yüzden sürekli olarak onları bir öğüt verme peşindeler. Fakat tavsiyeleri ufukları kadar. Biz de diyoruz ki yani gelecekteki ufuğu biz bilmiyoruz. Bizden çok ileride. O yüzden kendi zamanımızla kıyaslayarak genç arkadaşlara öğüt vermemizin, sabahtan akşama öğüt vermemizin <laughs> bir manası olmadığını, tam tersi önce gençleri dinlemenin gerektiğini inanıyorum. Bazen anne babalar gençleri dinlemek istemiyorlar. Niye? Çünkü gençlerin anlattıklarından çekiniyorlar. Hani bir genç eğer derdini dökerse ya da başına geleni anlatırsa anne ve babası bundan çok telaşlanıp e, bunu duymak istemeyebilir. O yüzden Türkçe'de güzel bir deyim var. En son babalar duyar diye. E neden? Çünkü babaya kimse anlatmaz. Çünkü baba sürekli tepki gösterir. O ne onu mu yaptın, ne bunu mu yaptın diye. Biz en azından dedik ki bu üniversitenin sınırları içerisinde kimse söylediği herhangi bir şeyden başına bir şey gelmeyecek kimsenin. Yani bu çok önemli. Kimsenin başına bir şey gelmeyecek. Herkes özgürce e, derdini anlatabilir. Herkes özgürce fikrini belirtebilir diye. Fakat şöyle dedim öğretim üyelerimize de tüm toplantılarımızda, lütfen gençlere bir öğüt, nasihat, tavsiye vermeden evvel genci tamamen bir dinleyin. Tamamen dinlemek lazım. Gençlere de şunu söylüyorum. Ayağa kalkıp herhangi bir şeye itiraz edecek kadar cesaretin var ise bir de oturup cevabı dinleyecek kadar sabrın olacak. Çünkü birbirimizi anlamak zorundayız. O yüzden gençlere yapacağımız en iyi yardım ileride olmak istedikleri neyse onun altyapısını oluşturmak ve onları anlamak. Meşhur bir şiir var. Sanıyorum Türkiye'de Amado'dan çevirmişler. Can Yücel diye bir şairimiz var. Diyor ki en uzak mesafe ne Hint Okyanusu'nda, ne Everest tepesinde, ne de gökteki yıldızlarda, en uzak mesafe birbirini anlamayan iki kişinin arasında demiş. Ben hak veriyorum. Biz birbirimizi anlamak zorundayız. O yüzden gençlere en azından anlayışlı davranarak dertlerini onları önce dinleyerek çözmeyi adet edindik. E, onların yanında olacağız. Yani buradaki bütün öğrenciler benim evlatlarım gibi evladımdır.
Teşekkürler hocam. Sizin toparlamak istediğiniz son bir cümle.
E, yirmi birinci yüzyıl daha önceki yüzyıllara benzemeyen bir şekilde neredeyse daha önceki yüzyıllardaki tüm acıyı, kederi, teknolojik ilerlemeyi, hastalıkları ve başka problemleri yanında getirdi. Fakat gelecekle alakalı öngörüde bulunmak istiyorsanız iki tane şey bilmeniz lazım. Bugün var olan ama yarın var olmayacakları, bir de bugün var olmayan ama yarın var olacakları. Bu fütüristik bir inceleme değil. O yüzden geleceği anlamak için tarihe dönüp bir bakmak gerektiğini söylüyorum. Hepinize buradan iyi yıllar diliyorum.